Arkadaşlar merhabalar. Tekrar bilgilendirme bir mesajıyla sizlere karşınızdayım. Şimdi lütfen bu söyleyeceklerimi iyi dinlemenizi istiyorum. Puanı 1200 ile 1900 puan arasında olan kişilere evet kredi kartı KMH alınabilir. Tabii kişinin geliri, kişinin yaşı, kişinin çalıştığı sigortalı süresi, kişinin geliri, kişinin kredi geçmişi, kredi limitlerinin derinliği, borçlanması ve şu anki limiti ve tabii ki başvurular. En son puandır. Puana bakarak kredi banka ve bankacılar vermez. Bu işi yapanlar da sadece bankayla puanla bakarak olmaz. Yani örnek veriyorum. Bir kişi asgari ücretli 1600 puan, yaşı 25. Bir kişi 45 yaşında 1600 puan 70 bin lira. Aynı limitleri alabilir mi sizce? Yani piyasadaki gibi sigortan yok 1600 puan 2 milyon. Asgari ücretli 2 milyon. İşte 70 milyar 3 milyon. Atıp tutanlara kanmayın. Çünkü ben eski bir bankacı olarak bankaya geldiğinizde bireyselde şubeden işlem yaptığımda ben Findeks'e tabii ki bakacağım. Ama puanı bakmıyordum. Gelire, çalıştığı süreye, kredi geçmişine, kredi ödeme performansına, şu anki limit borçlanması en son puandır. Puanın krediye etkisi %30'dur. Bunu lütfen herkese duyuruyorum. Yani size 1500 ne çıkar 2 milyon diyen adam bu işi bilmiyordur. Oturup elinizdeki telefonla sizin hesaplarınızdan, elinizdeki mobil bankacılığınızda ve bilgisayardan başvurular yaparak kredi yapılmaz. Tabii ki 2-3 bankadan evraklı kredi yaparsın, bankacıyla diyalog kurarsın. Ön onaylarınızı ikinci değerlendirmede belki de şubeye düşecek, yandı. O işi çözemez. Şubesiyle diyalog kurarak yaparsa veya bankacısıyla bu işi yaparsa işte doğru işlemdir. Tabii ki bazı en son 2 milyonu topladı. 3-4 bankadan mobilden denersen şansına. O ana lafım yok. Ama oturup 3-4 tane bankadan elindeki telefonla işlem olmaz. O yüzden piyasada atıp tutanlara kanma, inanma, aldanma. Sadece puanla kredi çıkmaz.